Aynı amaç uğruna bir araya gelen insanların çalıştığı yerlerdir dernekler. Şimdi bir tanesine konuk oluyoruz.
Merhaba İşkolik izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ederken bu arada tabi derneklerimizi ziyaret ediyoruz. Şu anda Mersin Anamur ilçesindeyiz ve dernek başkanımız beyefendi Yaşar Alıcı ile birlikteyiz. Bakalım başkanım bize çalışmaları, faaliyetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. İyisiniz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. İyi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah iyi olacağız.
Peki şimdi Yaşar Bey, siz derneğin başkanısınız. Bize bir önce sohbette de videoda izlettiniz. Ekranlar başındaki izleyicilerimiz şimdi onları izleyecekler. Birçok faaliyet var. Kültürel, sosyal anlamda çalışmalarınız da var. Bunları şöyle konuşacağız ama size önce bir kısaca tanıtalım. Yaşar Alıcı kimdir? Nasıl başladınız dernek çalışmalarına?
Yaşar Alıcı aslen Ermenek, yani Karaman Ermenek doğumlu. Buraya çocuk denilecek yaşlarda zorunluluk kapsamlı gelmiş. Serbest meslek icra etmiş. Serbest meslek artı eğitim, yani kitapsal kapsamlı eğitimine devam etmiş.
Hı.
Okuma alışkanlığı tiryakiliğin ötesinde bir noktaya ulaşmış. Okumadan soluk alamayan bir insan Yaşar Alıcı.
Gayet güzel. Şimdi kitap okuma dediniz.
Evet.
Buna yönelik de çok güzel burada çalışmalar yapmışsınız. Çeşitli dönemlerde tabii önemli yazarlar, şairler burada buluşmuş.
Evet.
Peki faaliyetlerimizden bahsedelim. Neler yaptınız bu dönemde?
Anamur Kültür Derneği bir defa kuruluş amacı ve felsefesi önce yerelden bölgesele, bölgeselden ülkesele, ülkeselden evrensele uzanan bir kültür akışının, bir kültür devamlılığının misyonunu kendine göre üstlenmiş durumda. Bu kapsamda tabii ki burası aslında Taşeli dediğimiz bu bölge Yörük Türkmen bölgesi. Yörük Türkmen bölgesi olması da Karamanoğulları, Karamanoğulları da Oğuzların Avşar boyundan bildiğiniz gibi.
Evet.
Dolayısıyla bizim atalarımız Karamanoğulları, Oğuzların Avşar boyu. Ve adım attığımız, bu bölgede adım attığımız her yer, örneğin Anamur'da Mamure Kalesi gibi, Alaköprü gibi buna benzer pek çok eserleri var Karamanoğulları'nın. Merkezi Ermenek'ti. Kuruluşunda da merkez Ermenek'ti. Sona erişinde de, erdirilişinde daha doğrusu yine Ermenek Mennan Kalesi Karamanoğulları'nın sona erdirilişi oldu. Belli tarihler 1467'ye bağlar, belli tarihler 68, yani
Evet. Peki şimdi tarih kokan, kültür kokan bir yerden bahsediyoruz. Siz dernek olarak faaliyetlerinizde neler yaptınız yıl içerisinde?
Yıl içerisinde aslında yıllar içerisinde demek doğru olur.
Yani yayacak olursak tabii kurulduğunuz tarihten itibaren.
Aynen öyle. Yani çalışmalarımızı biz sadece lokal, ana mahsus, bir sefere mahsus düşünmedik. Tarih, kültür, örf adet, gelenek ve toplumsal değerler kapsamlı devamlılığı olan, örneğin Taşeli Kültür, önce Taşeli Kültür gezileri ve sohbetlerini hayata geçirme altyapısında dedik ki ya, yani hakikaten öyle, sizler de farkındasınız, korkunç bir tarih ve kültür erozyonu yaşanıyor. Yaşatılıyor daha doğrusu. Hegemonik güçler tarafından yaşatılıyor. Dolayısıyla bir kontra tarih Türk toplumuna egemen kılınmaya, hakim kılınmaya çalışılıyor. Kendi değerlerimiz alınıyor, onun yerine onların programladığı bir tarih ve kültür bu topluma egemen kılınmaya çalışılıyor. Örneğin insanlar gerek eğitimde gerek sosyal hayatta bir Amerika'nın akan sularını, çağlayanlarını, ondan sonra işte coğrafik yapısını, sanayi yapısını, rakını, rokunu vesaire hepsini biliyor. Ama biz bu bölgede yaşıyoruz. Bu bölgede görülmesi gereken, gösterilmesi gereken tarih ve kültür medeniyeti olan bu bölgedeki değerleri bilemiyoruz, göremiyoruz. Dedik ki bu olmaz. O zaman biz iki ayaklı bir etkinliği devamlı olacak şekilde hayata geçirelim. Bu iki ayağın birisi Taşeli Kültür sohbetleriydi, birisi de Taşeli Kültür gezileriydi. Az önce sizin de gördüğünüz, gözlemlediğiniz gibi bunları hayata geçirdik. Sonra Anamur'da iz bırakanlar gibi bir etkinliği, yine devamlılığı olan bir etkinliği hayata geçirdik. İnsanlarımız tabii ki bu yönde bir şey yapılmazsa geçmişinde Anamur'a, bu bölgeye, ülkemize hizmet etmiş, adeta promote şeyiyle, işleviyle hizmet etmiş değerli insanlarımızı tanımıyor veya unutuyor. O zaman dedik ki hayır, bunların unutulmaya, unutturulmaya hakları yok. Bunları tekrar toplumumuzun önüne koyalım. Bunların unutulmaması, unutturulmaması gerektiğini toplumla paylaşalım dedik.
Evet.
Onları hayata geçirdik. Ulusal bayramları, sivil kutlama etkinliklerini hayata geçirdik. Çünkü bu alanda tarih bilinci olan, belli yaş üstünde olanlar bilir. Örneğin bir Cumhuriyet Bayramı özellikle Mustafa Kemal döneminde bir hafta kutlanırdı Cumhuriyet Bayramı. Bu bölgeyi eğer şey yaparsak, anlatırsak bu bölgede bu bir hafta içinde o zaman Kırsal kesimde ağırlıklı nüfus, merkezde çok az bir nüfus var. Araba yok, araç yok. Affedersiniz, hayvanlarıyla oralardan o bir hafta içinde insanlar akın akın merkeze geliyorlar. Merkezde adeta bir festival yaşanıyor. O 7 gün içinde işte bir sene içinde alaverelerini yapıyorlar. Gelin edeceklerse gelin eşyalarını alıyorlar. Eğer damatsa işte damat olarak alınması gerekenleri alıyorlar. Bir sene içindeki esnaflara olan borçlarını ödüyorlar. Bu arada işte akşamları halkın eğlenceleri, folklor eşliğinde eğlenceler oluyor. Yani bu bir hafta 29 Ekim sonuna kadar bu yönde bütün faaliyetler yapılıyor. Ama son yıllarda özellikle yine ya unutuluyor ya unutturuluyor ulusal bayramlar ve ulusal bayramların arka plan mesajları unutuluyor, unutturuluyor. Biz bunların unutturulmaması için ulusal bayramları sivil kutlama yönünde etkinlikleri hayata geçirdik. Nevruz örneğin yine Nevruz. Nevruz yine son yıllarda <clears throat> bir etnik ayrılıkçı grubun adeta isyan ve başkaldırı bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Tarihi kökenine baktığımız zaman Çin Seddi'nden Viyana kapılarına kadar bu bölgede Türkler hakim. Dolayısıyla bu bölge içinde de Nevruz kutlanıyor hep. Bu bayram, yani doğa bayramı, doğayı karşılama bayramı Nevruz, barışçı bayram. Niye birilerinin eline teslim ediliyor da bu teslim edilen bayram Türklere karşı bir isyan ve başkaldırı amaçlı kullanılıyor? Hayır dedik. Bu Türklere aittir. O zaman biz bu bayramı toplumla buluşturalım. Bu değeri topluma tekrar kazandıralım dedik. Sonuçta ilk baştan biraz toplum unuttuğu için kuşkuyla baktı. Ama tarihi kökenini öğrendikten, tarihi amacını öğrendikten sonra içtenlikle sarıldı.
Evet. Şimdi çok güzel, tamam. Çalışmalar, faaliyetler, şiir günleri, özel davetlileriniz var. Sanatçılarımız Musa Eroğlu'na kadar birçok kişiyi burada ağırlamışsınız. Emeğinize, yüreğinize sağlık diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Peki bir de burada şimdi şunu da kaldıralım. Ekranlar başındaki izleyicilerimiz görsün. Anamur Kültür Derneği'nin ilkeleri, hedefleri diye bir şablon yapmışsınız. Burada da bir güzel bir söz var. Üst tarafı okuyalım hocam.
Okuyalım. Anamur Kültür Derneği ilkeleri. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Şiarı temel ilkemiz. Yani bu tabii ki bildiğiniz gibi Mustafa Kemal'in özlü ünlü sözüdür. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür diyor. Mustafa Kemal'in bu şiarına biz temelden bağlıyız ve temel ilkemizdir diyoruz.
Evet.
Laik, çağdaş, demokratik, hukukun üstünlüğü, ülkemizin birliği, dirliği, bütünlüğü olmaz ise olmazlarımızdır.
Olmazlarımız. Evet.
Evet.
Peki.
Şimdi hocam çalışmalarınız güzel, faaliyetleriniz iyi. Bunlar devam edecek anladığım kadarıyla. Siz var olduğunuz sürece.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi bir de yönetimimiz var tabii. 7 kişilik bir ekibiniz var ve 60'a yakında üyeniz var.
Evet.
Peki size başarılar dileyelim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bundan sonraki çalışma ve faaliyetlerinizde bir de tabii sizin teşekkürünüzü alalım. Bugüne dek yanınızda olan hem yönetime hem üyelerinize hem Anamur'a şöyle bir teşekkür alalım, kapanışı yapalım.
Önce size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Buraya pek çok televizyon kuruluşları, ekipleri geldiler. Getirenleri söylemeyelim. Ama burada bir kültüre dair çalışma yapan, imece anlayışıyla, imece kültür anlayışıyla çalışma yapan bir kurum olduğunu, bu kurumla bir hasbihal etmenin, bunların ne yaptığını, ne yapmak istediğini görmenin önemli olduğu sanısına varmadılar sanıyorum.
Evet.
Ama siz vardınız. Size sonsuz teşekkürler. Çalışma arkadaşlarınıza, ekibinize sonsuz teşekkürler, saygılar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz, bizi mutlu ettiniz.
Sağ olun.
Bu arada 2005'ten beri bu kültür, imece kültür anlayışının adeta gönüllü neferleri olan yöneticilerime, başkanlarıma, üyelerime ve Anamur'un cefakar ve vefakar Anamur halkına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Peki biz size teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun.
İnşallah böyle ilerleyen bir süreçte tekrar sizinle keyifli bir sohbette buluşmak dileğiyle.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun, ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, İşkolik izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Mersin Anamur'dan her zaman dediğim gibi il ve ilçelerimizde sosyal anlamda faaliyetlerini yürüten, zor şartlarda ayakta duran derneklerimiz, ziyaretlerimiz devam edecek. Bugün buradan Anamur Kültür Derneği'nden Başkanımız Beyefendi Yaşar Alıcı'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.